Sonraki araba. Bu arabayı çok seviyorum. Abim bana hediye etmişti. Bir tane nereden aldığını bilmiyorum ama çok seviyorum bu arabayı. Çünkü abi açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi bu araba normalde daha büyük bir araba ama arabayı mesela şu kadarlık bir uzunluğu var arabanın ama şu kadarlık küçültmüşler. Yani arabanın darlaşmış gibi bir araba düşünebilirsiniz. Böyle sıkıştırmışlar arabayı. O şekilde düşünün. Ona göre çok tatlı bir araba. Affedersiniz, düştüm. Arabamızın alt tarafı şu şekilde simsiyah. Arka tekerleğinin büyüklüğü nedense bu kadar büyük. Belli olmadığı bir şey. İçinde dikkatlice bakarsanız krom koltuklar oluyor. Bu krom koltuklardan iki tane var. O detayı beğendim. Arkada şurada kötü bir detay var. Bu ne ben de anlamadım. Devam edelim. Şimdi bu arabayı koyalım. Abime buradan selamlar gönderiyorum. Ve bu arabayı bana aldığı için çok teşekkürler. Çok teşekkürlerimi yolluyorum.